Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe on kişi kaldığı mücadelede Sivasspor'u bir sıfır devirdi. Golü elli beşinci dakikada Enner Valencia attı. Batshuayi kırmızı kart gördü. İkinci sarıdan kırmızı kart gördü kırk sekizinci dakikada. Fenerbahçe'yi on kişi bıraktı. Fenerbahçeli taraftarlar Konya maçındaki kabusu mu yaşayacağız? Maçı kaybedeceğiz mi dediler. Ama Jesus gerçekten yine klasını konuşturdu. Maç öncesinde dediği gibi iyi savunma yaparsak maçı kazanırız dedi. Fenerbahçe on kişi kaldı. Jesus ve ekibi Fenerbahçe Sivasspor'u on kişi kaldıktan sonra da gerçekten rakip sahaya, yani kendi sahasına çıkartmadı. Orta sahada bastı. Rahatsız etti orta saha oyuncuları Fenerbahçe'nin Sivassporlu oyuncuları döndürmediler. Fenerbahçe kalesine getirtmedi Sivasspor'u. Bir tane bile net pozisyon vermediler on kişi kaldıktan sonra ve maçı gerçekten Jesus'un dediği gibi savunma yaparak, iyi savunma yaparak kazandılar. Yeri geldi mi iyi hücum yapıyor Fenerbahçe, yeri geldi mi iyi savunma yapıyor. Yani Jesus rakipleri o kadar iyi analiz etmiş ki Fenerbahçe'nin iki sene önce Sivas'ta kaçan şampiyonluğu nasıl kaçmıştı? Fenerbahçe Sivas'ı yenememişti. Emre Belözoğlu çünkü toy bir hoca. Jesus gerçekten her takımı analiz ediyor. Beşiktaş derbisinde farklı bir oyun oynadı. İstediğini aldı, bir puanı cebine koydu, gitti. Başakşehir'i yendi, Adana Demirspor'u yendi. Gerçekten her takıma farklı bir oyun anlayışıyla çıkıyor. Başakşehir'e karşı gerçekten yetmiş dakika Başakşehir'i yarı sahasına kapattı. Sağlı sollu ataklarla bastırdı. Ortadan geldi. ikiye bir varyasyonlar yaptı. İrfan Can'la Lincoln Henrique'yi kanat olarak oynattı ama yeri geldi mi orta sahayı kalabalık tuttu. Çizgiyi açmadı İrfan Can ve Henrique'yi. Sağ iç sol iç gibi kullandı top Fenerbahçe'deyken. Bu maçta gerçekten orta alanda on kişi kaldı. Orta alandaki oyunculara dedi ki maçtan hiç kopmayın. Sivasspor'lu özellikle Yatabare'yi kitleyin. Yatabare'ye basın. İki kişi Yatabare'yi marke edin dedi. Fenerbahçe maça ilk yirmi dakika yine hızlı başladı. Özellikle ilk dakikalarda Ferdi'nin sağdan getirdiği topta Crespo golü atsaydı maç farka giderdi. Sivasspor savunması dağınık yakalandı. Çok iyi getirdi Ferdi. Crespo'nun en büyük özelliği topla gerçekten çok iyi, topla iyi koşular yapmasının yanı sıra ileri geri sahte sürpriz koşular yapıyor ceza sahasında ve gol, gol bölgesinde bulunuyor. Bana Atletico Madrid'deki Saul Niguez'in ilk şaşalı dönemlerini, iki bin on altı iki bin on yedideki şaşalı dönemlerini hatırlatıyor. Crespo çift yönlü bir oyuncu. Avrupa'da her takım Crespo'yu kapar. Sürpriz koşuları gerçekten çok değerli. Sürpriz goller atıyor. Sürpriz goller atmaya müsait. Topla ilişkisi on üstünden altı. Topsuz oyunda on üstünden sekiz. Yani oyunun iki yönünde gerçekten çok iyi oynuyor. Topu çok iyi sürüyor. Topu aldı mı böyle sallana sallana gidiyor. Yıkılmıyor. Çok kuvvetli. Hiç kesilmiyor. doksan dakika kondisyonu çok iyi. Yani Crespo Fenerbahçe için bir nimet.
Maçın başında da sürpriz bir koşu yaptı. Ekstra koşular çok önemli. Batshuayi, Valencia orada zaten. İrfan Can da orada. Arkadan Crespo'nun gelmesi ekstra koşu. Crespo ekstra arkadan geldiği zaman Sivasspor savunması uyudu adeta. Crespo pozisyonu buldu. Gol olmayabilir bu maçta. Ertesi maçlarda gol olur. Fenerbahçe'nin İrfan Can'la bir şutu vardı. Bir iki kere Valencia ile geldi Fenerbahçe. Sivasspor savunması ayak koydu. Fenerbahçe yine baskılı oynadı, bastırdı. Kendi sahasında gerçekten müthiş bir şekilde Fenerbahçe verimli oynuyor. Hiç topu eveleyip gevelemiyor Fenerbahçe. iki üç pasta hızlı paslarla çıkıyorlar. Dikine gidiyorlar. Kısa paslaşmaları yaptığında topun yönünü hızlı değiştiriyorlar ve bir an önce Sivasspor'un, bugün rakip Sivasspor diye Sivasspor diyorum, Sivasspor'un hatalarını kolluyorlar. Başka takım varsa karşılarında onların hatalarını kolluyorlar. iki üç pasta savunma arkasını oynuyorlar. Yeri geliyor uzun oynuyorlar. Yeri geliyor Fenerbahçe set oyunu oynuyor. Yeri geliyor sadece kanatlardan oynuyor. Rakibe göre analiz yapıyor. Bugün Sivasspor çok kapandığı için Fenerbahçe Sivasspor'u kanatlardan delmeye çalıştı. İlk dakikada da Crespo ile adeta deliyordu. Delemedi. Sonra uzaktan şutlarla delmeye çalıştı. Özellikle İrfan Can'la. Yani bunlar sonuç vermedi. Sonra Batshuayi gereksiz şekilde ikinci sarı kartı gördü. Fenerbahçe on kişi kaldı. Konyaspor maçındaki durum akıllara geldi. Dedi ki Fenerbahçeli taraftarlar yine biz maç mı kaybedeceğiz on kişiyken? Ama Jesus dedi ki ben İsmail Kartal değilim. Ben Aykut Kocaman değilim. Ben Ersun Yanal değilim. Ben Jesus'um dedi. Kalitesini konuşturdu ve gerçekten Fenerbahçe on kişi kaldıktan sonra kırk sekizinci dakikadan sonra Sivasspor'a bir tane bile net pozisyon vermedi ve maçı gerçekten hak ederek kazandı. on kişi kaldıktan sonra Fenerbahçe'nin çok mu net pozisyonu vardı? Yoktu. Bir tane, bir buçuk tane net pozisyonu vardı Fenerbahçe'nin ama rakibe hiç pozisyon vermedi. Maç başına ne dedi? İyi savunma yaparsak kazanırız dedi. Çünkü Sivasspor zaten savunma yapıyor. Kontra atak oynuyor. Çıktığı zaman Sivasspor Fenerbahçe savunmasını önde kuruyor. Haliyle kendi sahasında takım boyunu kısaltıyor Jesus. Bundan dolayı Sivasspor Fenerbahçe'nin arkasına Gradel'le sarkmak istiyor. Yatabare'yi uzun şişiriyorlar. Yatabare Gradel'in önüne top atıyor ve Sivasspor bu şekilde gol arıyor. Fenerbahçe de bu bağlantıyı iyi kapatmıştı. on kişi kaldıktan sonra özellikle iki kişi Yatabare'ye baskı yaptı. Fenerbahçe orta sahada kalabalık oldu ve Sivasspor'u adeta nefes aldırmadı. Maçı adeta on kişiyken bile Fenerbahçe rahat kazandı. Yani bu gerçekten Jesus Fenerbahçe'yi şaha kaldırıyor ve Jesus Fenerbahçe'ye büyük takım olduğunu hatırlattı. sekiz yıldır şampiyon olamayan Fenerbahçe'ye Jesus büyük takım olduğunu hatırlattı. Benim yeğenim, çok sevdiğim Görkem bana bir mesaj atmış bugün. Aktel abi, ben ilk kez sekiz yıldır böyle bir Fenerbahçe izledim. Ölsem de gam yemem demiş. Niye Görkem dedim. Ne oldu dedim, siz Fenerbahçe'siniz, normal bu tip şeyler dedim.
Hatta ona espriyle karışık takıldım da. Oğlum dedim, yani biz böyle şeylere alışkınız dedim. Siz unutmuşsunuz dedim. Olur mu Haktan abi böyle şey diyor. Biz diyor unutmuşuz bunları diyor. Bize çok iyi geldi. İyi gelecek tabii. Fenerbahçe'nin kimliği bu. Jesus da Fenerbahçe'ye bu kimliği tekrar kazandırdı. Tekrar bunu alışkanlık haline getirecek Fenerbahçe. Jesus bu Fenerbahçe'de üç yıl kalsın Fenerbahçe Avrupa'da bir kupa alır. Net konuşayım. Neden? Çünkü gerçekten adam ne yapması gerektiğini biliyor. Her takımları, her rakipleri analiz ediyor. Ama şöyle bir detay var. Fenerbahçe milli maç arasına girdiğinde bu milli maç arası Fenerbahçe'ye kötü gelebilir. Neden? Fenerbahçe ritmini yakaladı. Bir sezon erken açtı ve en hazır takım şu an ligde Fenerbahçe. Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor hazır değil. Bir ay boyunca Dünya Kupası arasında çalışacaklar. Yeni sistemler deneyecekler, yeni oyuncular deneyecekler. Kadro dışları olacak. Yani bir aylık süreçte çok şey değişecek. Yeni takım olan Galatasaray misal kaynaşacak. Oyuncular birbirine alışacak. Uyum sorunu ortadan kalkacak. Beşiktaş'ta yeni hoca sorunu, Şenol Güneş sorunu ortadan kalkacak. Bahane kalmayacak Şenol Güneş'te bir ay takımla çalışmış olacak. Ama Fenerbahçe'de şöyle bir sorun ortaya çıkacak. Bu çok tehlikeli Fenerbahçe için. Bir aylık maç eksikliği, antrenman eksikliğini tutmaz. Fenerbahçe maç oynamaya alışmıştı Avrupa'da, Türkiye'de. Ondan dolayı Fenerbahçe bir ay maç eksikliğinde Dünya Kupası'na gitmeyen oyuncular sıkıntı yaşayacaktır. Fenerbahçe'de milli maç arası bence Fenerbahçe'ye kötü gelecektir. Ritim kaçacaktır. İnşallah kötü gelmez, ne diyelim. Çünkü şu an Fenerbahçe dolu dizgin gidiyor. Fenerbahçeli taraftarlar da bunun olmasını istemez. Bizim için fark etmez. İyi futbol olsun da biz iyi futbolu izleyelim. Sonunda hak eden kazansın diyelim. Rıza Çalımbay'a da bir kelam edeyim. Maç sonunda yine bahane uydurdu. Öyle bir açıklama yaptı ki diyor ki biz bugün iyi mücadele ettik. Terimizin son damlasına kadar mücadele ettik. Pozisyonlarda bulduk, kaybettik. Ya Rıza, Rıza Hoca bahane sporsun ya. Vallahi billahi bahane sporsun ya. Bahaneden başka hiçbir şey yapmıyorsun ya. Bir tek bahanesin. Vallahi billahi bir tek bahanesin. Bahaneden başka hiçbir şey değilsin. Ya on kişi kaldıktan sonra Fenerbahçe kalesine gidemedin. İlk yarıda da iki kere gittin. O da bir tane net pozisyonun var. İki tane cılız pozisyonlarla gittin. Fenerbahçeli oyuncular arkadan geldi. Yata bağıra ağır, yata bağıra yetiştiler. Ayağından top aldılar. Pozisyon bitti. doksan dakika boyunca üç kere Fenerbahçe kalesine çık, kalesine gitmeyi düşündün. E böyle olursa kazanamazsın tabii. Her büyük takımı yenmek kolay değil. Her Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray maçından sonra kazanamadın mı ya hakemleri suçluyorsun ya pozisyonlar bulduk atamadık diyorsun. Bir tane pozisyonun var. Boş konuşuyorsun Rıza Hoca. Boş konuşuyorsun. Hep bahane uyduruyorsun. Yani göbek adım benim için artık Bahane. Yani ya da senin soy ismin benim için artık değişti. Rıza Çalımbay değil de Rıza Bahane Hoca diyeceğim sana bundan sonra ben. Kusura bakma ya. Bıktık senin bahanelerinden. Ama muhteşem, çok iyi bir hocasın ama büyük hoca olamamanın sebebi, Anadolu kulüplerinde kalma sebebin böyle çalışıp ekstra şeyler yapma derdi değil. Olduğun yerde yetiniyorsun. Trabzonspor'a da gittin iki üç sene önce gördük. Hiçbir şey ekstra bir şey yapmadın. Oradan da ayrılmak zorunda kaldın. Yani bahane uyduruyorsun. Çalışmıyorsun. Bahane uydurmak yerine çalışsan, videolarda hatalarını izlesen, o gün ağzına fermuarı çeksen daha iyi olacak senin için. Neyse. Fenerbahçe Jesus'ta farklı bir kimliğe büründü. Hak ederek kazandı. on kişiyken hak ederek kazandı. Valencia golü attı penaltıdan. Yani şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Gerçekten hak ederek kazandı. Bugünlük maç sonunda Fenerbahçe Sivasspor maç sonunda sizlerle birlikte oldum. Ben Aktel Güler. Görüşmek üzere diyorum. Bu hafta içi Unutulmuş Simalar programında sizlerin çok istediği Stepan Appiah sizlerle birlikte olacak. Stepan Appiah diyorum. Ve ondan sonra Murat abiyle daha konuşmadık ama derbiyi konuşacağız. Beşiktaş Galatasaray maçını, Fenerbahçe Sivas maçını, Trabzonspor Konya maçını, haftanın değerlendirmesini yapacağız. iki üç gün içinde sizlere haber vereceğiz. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Görüşmek üzere.